Ha, e, yüklendi mi senin?
Yep.
Yep ne lan, evet diyeceğim.
Evet.
Şimdi bu bizim demin öldük ya biz leş gibi. Ha, en sona geldiydik, o yüzden bir daha başta oynamayalım dedik. Üçüncü bölümden devam ediyoruz. Oldu mu? Anla- anladınız mı? Anlamadıysanız anlayanlara sorun.
<laughs> Ee, ya hayır ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Anlattım ben derdimi. Aa, katana var. <laughs> İyi sen al hadi. Balta da olur.
Şey şimdi ee, şöyle bir durum var.
Ha. Bu ne lan?
Mesela, evet.
Pembe bu.
Murat ölmese ben ölmeyecektim. Yok.
Lan sen zenciyi öldürme, sen hiçbirimiz ölmeyecektik. Niye bok atıyorsun bana?
Ben Zeki'yi ben öldürmedim. Spitter düşürdü yazdı. Görürsün videoda.
Sen öldürdün. Vurdun.
Görürsün videoda.
Ya vurdun arkaya zenciden. Pardon, arkadan vurdun zenciyi. Önden önden gitme lan, ben çekeyim videoyu.
Ya ben önden gitmezsem ben çıkmayacağım videoda.
Doğru.
Ya.
İki ucu boklu değnek. Bunlar çok fazlaymış. İnmeseydim aşağıya iyiydi. Of. Öf, pembe baltamla vuruyorum.
Ay, Aa polis geberttim. Çok mutluyum.
Hayvan arkamdaymış.
Polis öldürdüm Murat.
İyi olmuş, bir daha vur. Cesedini nerede o? Nerede lan, göster. Nereye gidiyorsun ya? Kelebek geldi. Allah belanı versin.
Kelebek ne ya?
Aa, polis puşt. Charger var. Gece kelebeği lan. Hiç gelmedi mi senin odana?
Ay, ikidir kelebek gel diyorsun. Ben zombi olarak diyorsun. Kelebek ne? Buradan gidiyorsun.
Yok, gerçek kelebek.
Buradan nereye gidiyorsun?
Ne bileyim ben, yardırdım öyle. Dümdüz gece kelebeğe geliyor böyle simsiyah bir şey, ağzının sesimi kesme lan.
Tamam değil de bıçak var bıçak. Boomer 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 boomer.
Bir şey olmaz, ne olacak ya. Ananı sikeyim. Ah! Ah! Ben gitmedim. Ben ben geri gittim. Sen kusturdun.
Ben kusturmadım, ben öldürdüm.
Sen, öldürdün, kustu işte üstüne. Bok ya. Ananı sikeyim. Oha! Öf! Öf!
Önden gitmek istiyorum. <laughs>
Gideceğim. Bak bak, polis ölmüyor şerefsiz. Sen bizi ölmüyorsun, zombiye nasıl ölüyorsun? Sen ne gerizekalı bir şeysin ya. Ne bekliyorsun cemaatçi polis?
Tüp var tüp, hadi sen seversin tüp gel.
Tüp ne ara çıktın yukarı hayvan?
Hunter hunter hunter.
Bir şey olmaz, ne olacak Hunter'dan? Tipe, tipe baksana.
Öldürdüm öldürdüm.
Gerizekalı. Bak bak bacağa bak, paramparça oldu.
Öldürdüm öldürdüm çok.
Tamam işte uçuyor şu an havada. Vücudu bak, nereye girdi vücudu? Gerizekalı.
Sus be.
Oha! Destans ah, motorlu testere. Gel gel şeye gir, arabanın içine gir. Nereye girdin?
Götü sağlam aldı hemen tabii. Aa polis.
Aldım ben. Push polis, getir onu. Lan! Bizimkileri kesiyorum ben. Bil bir çekil oradan ya.
Öldürdüm.
Ah! Ah! Lan çekil, seni kestim. Herif kaçtan gitti? Lan!
elli iki şu an.
Ben dalmadan önce kaçtı. Bayağı kestim ben.
Kasap gibi daldım sana. Bunun üstüne çıkılıyor mu? Çıkılıyormuş.
Çıkılıyor muymuş?
Çıkılıyormuş.
Çıkılıyormuş.
Çok şaşırdım. Daha önce böyle bir şeyle karşı...
Bak burada çıktık ama.
Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Dur oradan değil lan, şunun üstüne çıkacağız.
Boş ver ya, yürü.
Ha, geçiş varmış. Oh, götünü sağlam al Murat. Arkana bak.
Lan! Polisi suya attım. Boğuldu leş. Boğulmaz lan bunlar. Bunun nefes almıyor ki. Zombi suya atarsak ne olur?
Ya şuna vura, vurabilir misin canım?
E vurdum.
Adam gibi, ay düşüyordum. Adam gibi vur.
Sen de şey olamıyorsun ha. Ne olamıyorsun? Memnun olamıyorsun.
Alamıyorum. Edemiyorsun.
E ol. Memnun ol bir şekilde. Kendi kendine ol, olmuyor mu?
Olmuyor.
Çıkamıyorum. Her şeyi bizden bekleme lan.
Çıkman lazım oradan. Oradan çıkman lazım. Çıkamıyorsun çünkü. Sen hiçbir şey yapamıyorsun Murat.
Çıktım işte.
Murat sen olmuyorsun.
Çarparım ağzını. Bak Murat abiyim ben.
Murat sen olmuyorsun.
Boomer geliyor lan. Konuşma.
Let's go.
Let's go ne ya?
Let's go.
Hı.
Şey.
Ağzını aç ağzını.
Aa, sıçtım cephaneye.
Ah siktir, patlıyor. Ne oluyor lan? Ya sen de her şeyi harekete geçiriyorsun. İki dakika dur.
Abi ben yapmadım. Ben hiçbir şey vurmadım.
Çapulcu diyor. Patlattın lan koçu. Nereden gideceğiz?
Öyle bir şey mi yaptım?
Gel ortadan gideceğiz. Aracı patlattın hayvan gibi.
Ben uçarak geçmeyi düşünüyordum bak.
Allah Allah.
Valla.
Burada bunu tabi malım ben.
Bir saniye, senin öldüğün yerden kesebiliriz bence videoyu. Şu an aklıma süper bir fikir geldi.
Ne diyorsun?
Senin öldüğün yerden kesebiliriz bence videoyu. Allah bismillah.
Aa bak işte. Sen kimle dalga geçiyorsun? Çarparlar böyle. Arkaya baksana be. Kaç lan kaç.
Nasıl geçeceğiz?
Ne bileyim ben. Aa aşağı ineceğiz buradan gel.
Ha.
Aşağı inip nereye gideceğiz? Böyle gideceğiz. Buradan. Öf pis.
Böyle. Dur. Allah.
Allah belanızı versin.
Aşağı ineceğiz. İndin mi aşağı?
İn in in.
Cana bak, cana benim.
Gördüm canı, gelin mi?
Senin yüzünden. Evet gel.
Benlik bir şey yok. Lan sikerim.
İyileştiremedim. Allah kahretsin. Çabuk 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 çabuk. Aa, sekiz canım var, yedi canım var, dört canım var, üç canım var.
İyi geliyorum hadi. Ah iyileşti iyi. Hadi aşağıda bekliyorum. Yukarıda büyük karmaşa, ben oraya boomer kısmı at, kusma attım salak gibi. Gelebildin mi? Atla da bir canın gitsin geber. Şaka yaptıydım lan.
Allah kahretsin. Kendi gitti ya.
Öküz şakayı. Bekle dur bekle.
Of.
Aşağıdan geliyor mu onlar? Aşağıda büyük karmaşa baksana bir.
Bakayım.
Beleş ekmek de atıyorlar herhalde ona lan.
<laughs>
Az siktir yukarı çıkıyorlarmış. Üf. Ah.
Ay ittirme beni, düşeceğim.
Ah. Düştün. Ha düşmedi.
Gel molotof var.
Molotof.
Aynı üzerinde.
Çok seviyorum.
Burayı yakma Murat, ağzını sıçarım. Yeter artık, sıkıldım küçük alandan. Göt, göt, göt içi kadar alan yakıyorum duruyorum, geçemiyor sonra.
Yakmayayım mı burayı? Yaktım bak, yaktım.
Oh.
Yaktım da seni yakamadım tüh.
Allah, benim benim silah aldım şu an.
Seni yakacaktım ben. Ne aldın?
Sana silah.
Ne? Ah yanıyorum.
Öküz gibi düştüm ya. Murat koru beni, Murat koru beni, Murat Jack'i götürüyor, Murat götürüyor.
Dur dur lan dur, hallettim tamam.
Uf. Ben niye düştüm buraya?
Ne bileyim ben.
Ben nasıl geleceğim oraya? Hepsi düşmüş, kıyamam.
Burada vardır bir yer. Ananı sikeyim. Hunter. Hunter. Öldürdüm. Nereden geleceksin lan hakikaten?
Evet.
He, or düşecekmişiz zaten. Ben şey oldum burada. Nereye gidiyoruz? Herif.
O ses ne ya? Ha.
Motor.
Des motor. <laughs> Testere lazım.
Keseyim mi? Keseyim mi lan? Gelsene.
Ya canım çok az zaten, yapma. Öküz.
Au, öküz gibi kestim. Ah.
İki canım gitti.
Çok gitmiş.
Vereceğim senin yüzünden.
Çok gitmiş. Değerleme lan benden. Yazıklar olsun. Aç kapıyı.
Evet canım senden tabii değerli manyak.
Allah kahretsin seni.
Sorduğun soruya bak salak.
İki can lan.
Ema yok mu Ema?
Gel buradan.
Ne, ne aldın sen?
Aldım bombayı öküz gibi, pardon. Senin bombadan vardı.
Benim bomba.
Ha. Ah siktir. Ah. Hayvan. Kösüyor duvara.
Ya bu silah da şey. Bu silah benim silah da.
Ha ne o?
Ne bileyim bir şey.
Göster bir.
İsmine bak bak. Gel bak.
Ha ağır makine.
Ha.
Çok zorlandın söylemekte, neden? Hunter var. Nerede? Ananı avradını sikeyim. Hoş! Hoş lan parçalıyor.
Gelemiyorum dur. Allah'ım.
Ben yapmadım.
Murat abi yazıyor ama.
Hadi ya.
Ee?
Yalan diyor lan. Bunlar hep yalan konuşuyor.
Ben
Bunlar bunlar putperest.
bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Putperest bunlar. Ne alaka gerizekalı. Arkana baktı. Oha. Ah. Lan. Geliyorum. Ah! Polisi de kestim galiba. Evet kesmişim. Kesememişim polisi. Kestim polisi. Sen ne yapıyorsun orada bir tane zombiyle uğraşıyorsun ya?
<laughs>
Yarım saattir zombiyle güreşiyorsun lan.
Siktir.
Ya ne siktir.
Dur bir dakika. Elise, Elise, Elis benim, Elis beni iyileştir. Elis yavrum, Elis.
Alice, Alice.
Elis.
Alice.
Ha.
E Alice.
Elis.
Ha.
Aa, ilk iki harfi benim adımla aynı. Bana mı öğretiyorsun?
Üç harfi öküz. Ha Alice tabi.
<laughs> Elis miyim ben?
Ya okunurken üç harf oluyor işte.
Şey, loot, lootlama ama hiçbir şey lootlama olur mu?
Ben lootlamam. Lootlanma deme lan o. Loot değil o. Malları toplamayacaksın o. Çok uzun lan.
Sırtım ağrıdı ya.
Ya ağrır tabii, bütün gün oturuyorsun.
Ne bütün gün oturdum mu ben?
Oturmadın mı?
E, evde durmuyorsun diye kızıyordun lan.
Doğru. O oturuyorsun olsun. Lan Hunter gel. Jockey de geliyor. Ne oluyor amına koyayım? Oha, Spitter de geliyor. Her şey geliyor oradan. Bunlar buraya membana kurmuş lan.
Hadi gidelim. Get inside.
Dur bekle, bu ne? Bu nasıl bir yaratık lan? Ağrı kesicimi koça vermemi istiyorlar benden. Bok veririm. Bitti.
Bot lan nereye veriyor?
Bota verir miyim ben? Bok yesin. Gofer geleydi. İbne Gofer.
<laughs> Oynatmadın ki bana ya.
Ne gülüyorsun?
Oyundan geç gidip gidip durdun, o yüzden oynatmadım.
Anlamadım.
Hadi baş.
Başladım hadi. Bu boşta değilim şu an.
Boş, boştasın şu an.
Kendim geri geldim. Montajdan geçilmiyor video. Aa burada silahlar var lan. Gel geri gel. Burada bin tane silah var dolapta. Görmedin ki.
Aldım ben aldım.
Ha aldın mı? Ne konuşuyorsunuz mu? Sadece balta var diyor.
Hayır ya üf, şey katana falan yok diye benim.
Ha. Doğru. Bunlar önden gitmesin bak. Sen uyardın da şu Mitos bir şey demedi bak. Şüphe yaptım ben ondan, Mitos'tan.
Mal mal duruyor orada zaten.
Bu zenciye gelenlerin hepsi öküz oluyor ya. Yalan değil mi? Ha pardon, yalan mı? Nereye gidiyorsun sen?
Ben içeri girdim, hadi gel. Gel hadi gel.
Oradan mı gidiyorsun?
Sonra önce gittim önce gittim diyeceğim bana.
Hunter mı o?
Helikopter çağırayım mı?
Çağır çağır, direkt çağır. Bitirelim şunu. Çok uzadı lan, ben uzun video... Aa helikopteri çağır. Çağırdım.
Aynen. Dur bakayım.
Sen bir gerginlik var sende, niye?
Ya yoruldum sıkıldım bir şey oldu bana ya bir de.
Ha, uykun mu geldi ne oğlum?
Yok yarın erken kalkacağım bir de. Halbuki dün de kapıyı aç, ne kapısı?
Niye? Ne var lan yarın?
Aa molotof var, gel.
Molo Aa, Molotov. Ah. Hocam çekil, anam canım gitti ya. Gitmemiş.
Diğer taraftan gelin, buradan helikoptere ulaşmaya çalışacağız.
Emin misin orada olduğunu? Öbür yoldan kapı açıldı lan.
Bilmiyorum.
Öbür taraftan kapı açıldı. Büyük kapı açıldı.
Öyle mi?
Gel garaj kapısı.
Hmm.
Buradan yardıracağım.
Hmm.
Ha. Gelme lan.
Kusu değil mi size?
Yo. Hiçbir şey. Aa kusmuş onlara. Gidiyorum ben. Yardırdım ben. Mal gibi gidiyorum lan. Dur molotof atayım da oraya. Çıkma dışarı.
Beni bekle. Beni hayır çıkmam lazım.
Şimdi dışarı çıkma. Hayvan gibi attım ya, geldi mi? İyi tutturmuşum ha.
Geldi, çok güzel geldi şu an.
Vallahi iyi tutturmuşum. Höst lan. Bu kapıyı niye açtı herif ya?
Yukarı niye çıkmıyorsak? Yukarıda lootlar ee, toplayacak eşya var. Aa pipe bomb.
Toplayacak eşya ya. Aman aman dikkat.
Buldum pipe bomb'ı.
Ne buldun?
Şey.
Alarmda bomba lütfen. Dikkat et onlara. Hadi aşağı in. Yardıralım bunları, boş ver ya.
Kusmuk var bende, bir tane tehdit olursa fırlatırım. Lan siktir lan. Gavat. Koşa koşa gel. Ne geliyorsun?
Arkanda var, iki saattir sana yetişmeye, seni korumaya çalışıyorum ama.
Boş ver ya, ne olacak?
Allah bismillah dur.
Arabada ne sikeyim.
Hayır bam geliyor o zaman.
Attım. Kusma attım, bekle sen atma. Lan niye attın? Allah bomba combo yaptık oraya. Ha bir boka yaramadı ikisi de. Lan arkada adamı çekiyor. Mitos çekiyor. Mitos! Ha? Allah kahretsin. Garibim ya. Yazıktır ya. Bu adamlar hep dışlanıyor zenci diye. Yazık ya.
Değil mi?
Yazık vallahi. Dışlandı adam, orada da öldü lan. Morfin. Morfin de az yavşak. Lan bu ne? Niye gidemiyoruz ya? Yürü siktir et bunları yürü. Atlayacağım aşağı. Yok atlarsam ölürüm Allah. Belasını versin bu oyun. Hiçbir şey yapamıyorum. G T A dört böyle mi? Her şey yapıyorsun G T A dörtte.
Allah Jackie.
Ananı sik. Kestim böyle hayvan gibi.
Like a bus.
Ney?
Otobüs gibi diyorum.
Ha, ona lan.
Otobüs mü?
Like a boss diyorsun. E, patron değil mi oğlum boss? Ne oğlum lan?
Evet. Ya alıştım ben. Artık.
Ben de alıştım. De ağız alışkanlığı.
Değil mi?
Geliyor hayvan.
Arkana bak. Oh maşallah.
Sen önden daha çok geliyor. Arkayı boş versen. Lan.
Tamam arka dediğim öndü zaten benim. Saçma bir şekilde öne arka dedim, arkaya ön dedim falan.
Ha onu mu diyorsun? İşte kayış koptu senin saat üç olunca.
Farkındayım ya. Ses falan da gitti değil mi benim?
Sen kaçta? Ya gitti bayağı gitti. Sen kaçta kalktın lan?
Ben mi?
Ha.
on dört saat uyudum ben.
Kaç? Ay bugün ayı gibi uyudun değil mi?
on dört saat uyudum. Evet ama dünden önceki gün, yani dün <laughs>
Tamam ama hayvan gibi uyudun sonuçta bugün.
bir buçuk saat uyudum ondan önceki gün.
Morfinle öbürü çok geri kaldı, yazık lan. Adam hım dedi, ok dedi.
Boş ver, go for, don't go first dedik.
Yazık ya, ayıp ettik.
Atladın mı sen aşağı?
Atladım, mal gibi ölüyorum şu an burada. Vallahi köpek gibi ölüyorum.
Tarıyorsun maşallah.
Herif ağzımıza sıçacaklar. Lan siktir git.
İşte bu yüzden shotgun alıyorum ben sana.
Lan! Morfin düştü ya. Morfin.
We can't go up.
S- sorry Morfin. Sorry. Very sorry.
Sorry falan değilsin abi. Siktir et abi. Ha siktir Hunter.
Too much sorry.
Hunter nerede?
Hunter! Hunter Morfin! Can ver bana. Koru beni, bekle.
Yanımdayız.
Koru beni, kendine Müslüman.
Tamam tamam hadi koydum.
Çok korudun, kimse yok ki.
Oha tank varmış orada bir de.
Tank mı varmış? Bak bak üf diyor adam, sinirlendi. Senin dinlediğine pişman oldu adam.
Laf, laf et. Laf et.
Ne diyeyim? Vadüf lan vadüf. Ne ne ben neye neyimle laf edeceğim?
Yanları lootla. Buradan yukarı çıkılıyor mu?
Şuraya aranı sikeyim.
Çıkıyor, çok güzel çıkıyor.
Çıkırmaz olaydı.
Hele sıçıyorlar ağzıma.
Evet. Dur şurada mermi, mermi almam lazım dur.
Charger var lan yukarıda.
Burada şey var. Oradan çıkılıyor mu yukarı?
Çıkılıyor.
Dur pipe bomb var.
Hunter geldi, Hunter geldi, Hunter geldi, sikiyor. Lan gel. Anam. Aa! Bağıramıyorum gecenin körü, herkes yattı. İlk defa bu bizim apartman yatıyor ha. Beni sikeyim. Bağıracağım lan, bana ne, yat, yatmasın.
Yukarı falan çıkılmıyor Murat.
Lan çıkılıyor işte, merdiven var ya kör.
Salak o merdivene ulaşabiliyor musun? Dene bakayım bir.
Ulaşabiliyorum. Ula- Ana. A. A. Tamam devam et.
The way is here. Hostiktir charger.
Bir şey olmaz ondan ya. Ananı s- Tank gelmiş tank.
Koru beni.
Nereye koruyorum seni? Ah beş canım var. Herif kaç ya.
Siktir ben öldüm ben öldüm.
Sen mi öldün? Allah kahretsin biz niye?
Öleceğim, kesin öleceğim ben.
Bu ne hal lan? Oyunun oylamayı şey yapsana. Kolay yapsana oyunu. Kolay. Ah öldüm.
Yaparız.
Öf. Öf öf öf. Allah belasını versin. Ne bu çektiğimiz çile ya. Zenci nerede? Kaldırdı mı seni? Ha iyi bari. Hadi kurtarın. Yardım edin. Zenci gidiyor. Niye gidiyor zenci? Zenci ölüyor lan. Elif konuşsana.
Dur.
Ne oluyor orada?
Come here. Köpek çağırır gibi. Oh siktir. Hunter. Oh siktir. Oh siktir.
Ölme lan.
Oh siktir.
Yakaladı mı?
Hunter'la epik bir savaşım oldu var ya anlat.
İşte göremedik onu. Video kaydedemedik onu.
Önüme geldi, önüme geldi Hunter.
Ölmeyelim lan. Ölmeyelim. Ölmeyelim Elif diren.
Önüme geldi, birbirimize çarptık. Hassiktir, Smoker geldi.
Öldüm. Nerede zenci?
Zenci ne yapıyor artık anlamadım.
Salak aşağıda bekliyor ya. Vallahi billahi gerizekalı bu adam ha. Yemin ederim gerizekalı.
What are you doing my Missus Come here.
Sen diyene kadar o salak salak vallahi salak. Salak şimdi ölecek bak. Lan sen ne gerizekalı bir adamsın lan. Allah belanı versin. Charger gelmiş arkadan. Ayu öküz işte. Öküzden.
Az önce ne oldu biliyor musun? Hunter'la karşı karşıya geldik. Bana, bana baktı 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 vurdum ben saydırdım böyle panikte.
He.
Tam e, bana kalkacaktı. Ama bana kalkacaktı.
He.
Tam bana vuracaktı.
O ne demek lan?
O esnada zıpladım.
He.
V- vuramadı falan. Bu boktan boktan şeyler döndü yani. Bak.
Oyun kasmaya başladı.
Aha.
Hafıza doldu lan.
Katana, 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 katana oğlum, katana.
Ne oluyor manyak? <laughs> Gö- görmemiş. Videoyu bitire kadar zaten bur- buraya geçemeyeceğiz biz. Öbüründen kafamıza göre devam ederiz bir de. Hafıza doldu Allah kahretsin. Nasıl doldu ya? Kaç gigabyte bu videolar ya?
Değil mi video?
Yok daha devam ediyor.
İyi bitirelim o zaman ya. Ne yapacağız?
Hadi bitir.